Sorması çok ayıp. <laughs> Yani. Osman Karalar hoş geldin, hoş geldin. Tam bir ben Doblo gibiyim, Doblo, Doblo. Allah sizi kahretmesin. <laughs> Böyle bir şey mi dönüşecek abi bu? Hayda. Ne yaptın? Osurdum. <laughs> Ne yaptın? Allah sizi kahretmesin. Ne yaptın? Osurdum. Müziğe bak ya Allah. Ben yoruldum. <laughs> Ay bir de müzik de eklemiyor. Ya ben başka bir şey gösterecektim. Bunu gördüm, bunu gördüm. Ya Anatolian Basit yazmış ya bir de. Allah'ım Allah'ım ya. <laughs> Nerede, nerede? Kolay gelsin. Yakışır, yakışır. Çünkü... Ya nerede bu ya? Allah'ım. <laughs> Bu ne ya? Rus geni beyti abla terörü. İşte. <laughs> İnanılmaz ya. Bana biliyorsunuz aniden laiklik atakları vurduğu <laughs> için insan. Ama bir söyleyeyim, şu edite bittim ben. Yani müthiş. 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 Öfkeli hamsi. Yani seni alnından öpüyorum. Ne yaptın? Osurdum. <laughs> Bence artık TikTok'a <laughs> Of! Peki bugün durduk yere YouTube'umda önerilenlere Pqueen gereksiz sansür düşmesi ve benim onu şirke koy... Aa! Aa! Hala da böyle bir... Bak bir şey söyleyeyim, çok kırılıyorum. Batu'ya da çok kırılıyorum. Şu açıdan çok kırılıyorum. Hala da şöyle bir dövme yaptırmadı. Hala yapılmadı ya bu dövme. Ne kadar güzel. Ha şu renklerle beraber geçin. Bunun ne işi var lan bizim Reddit'imizde? Bu adam bir dakika, bu bu insanın bizim Reddit'imizde ne işi var? Ajan mı alıyoruz Reddit'e? Kardeşim bu şahsı bu şahsı bak chatimizden banlamıyorum. Banlamamamın tek bir sebebi var. Ay yazık yani, anlatabiliyor muyum? Yazık. O hain, hain o. <laughs> Hain birisi. Allah'ım ya Rab. Ya bir şey, bu çok iyi olmuş bu arada ya. Sparkly Queen bir şey söyleyeyim mi? Bu aşırı iyi olmuş hem de. Ya anasını satayım. Bak bir şey söyleyebilir miyim? Çok sevgili Instagram sayfaları, Allah aşkına. Biliyorum beni sevdiğinizi de biliyorum bu arada. Sağ olun, çok da teşekkür ediyorum her birinize. Ama şimdi ne yazık ki bazılarınızın kitlesi böyle o kadar artık hani gerçekten hiçbir şeyden anlamıyor ya da artık nasıl böyle bir gıcık geldiyse sebebini ben de anlamıyorum. Aşırı toksik tipler var. Biz normalde yayında bunu ulan TikTok'tan bir şey izliyoruz. Dalgasına yapıyoruz. Tamamen dalgasına yapıyoruz. Anasını satayım, inanılmaz. Yani uga bugaları görmeniz lazım ya. Gerçekten görmeniz lazım. Yok böyle bir şey ya. Lan eskiden ciddiye alıyorduk. Cevap mevap veriyorduk. Bir şey yapıyorduk. Şimdi var ya. <laughs> Sıfır. Sıfır ya. Çünkü siz de muhatap olun. Kimse muhatap olmasın abi onlarla. Onların durumu çok kötü yani. Kliniklik. Gerçekten kliniklik ama işte yaşıyorlar. Ne yapacaksın? Bu müthiş ya. Ne yaptın? Osurdum.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unut.
Ulan çok güzel ya. Çok güzel. Bunun bir saatlik versiyonu gelse <laughs> ben gece gündüz kendime gülerim. Bir de çok ilginçtir. Bu ara bir şey tayfası oluştu. Eskiden ben de severdim ama artık o kadar çok gülüyor ki.
Pardon. Eskiden dediği şey herhalde bir hafta öncesi mi? Bir hafta öncesi falan herhalde. Yani bir şey söyleyebilir miyim? Beni, beni eskiden beri izleyen bir insanın bana artık çok gülüyor demesi imkansız. Çünkü tam tersine ben birkaç sene önce çok daha fazla gülüyordum. Birazcık gülüşümüzü de soldurdular. Ne yalan söyleyeyim. Evet, dürüst konuşmak gerekirse. Ama geldi. <laughs> Yıllar sonra gelen utanma hissi. Haşmetli baby babuşkom. Ya. <laughs> Epeyce. Enes. Aman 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 efendim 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 efendim. Enes ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Enes? Efendim Governor sağ cebimizden alıp sol cebimize koyuyor. yirmi kişi abone geliyor. Enes'im çok teşekkür ederim. Çok sağ ol bir tanem. Çok çok teşekkürler. Çok sağ ol. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne bu? Hentai için mi bu? Yapmayacağım öyle bir yayın Enes. Öyle bir yayın yapmayacağım. Teşekkürler. Öyle bir şey yaşanmayacak bu arada. Ama herhalde Enes'le bu hafta bir V R korku yayını yaparız gibi bir hissim var benim açıkçası. V R Phasmophobia oynayacağız efendim Enes'le beraber galiba. Ben artık şu arkadaki <laughs> salonda koşarım. Burası geniş ya. Burası geniş olduğu için ee, dedim ki hani burada oynasak daha sağlıklı ve daha iyi olur bizim için. Bakalım. Bakalım. Nasip. Paluh yedi yüz bir bu arada hoş geldin. E, Jaguar Growtopia sen de hoş geldin. Sefa getirdikleriniz için. Aa! Ne? Lan bu benim lan. Oğlum bu ben değil miyim? İşte nereye gitti bu para diye sorarsanız kınama. <laughs> E, kıçımıza kına yakılması gereken bir takım mevzular vardı. Onun için ben de kendime bir kına düzenledim. E, bu hediyeliklerle de inşallah onları halledeceğiz efendim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hepiniz. Ha, bu kıyafetle gideceğim.